Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinan.
Ben de Osman.
Bugün arkadaşlar sizinle Solar Survival oynayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinan.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İyi günler, iyi yayınlar, abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
İyi günler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Teko Juniors'tan ben Sinan.
Merhaba arkadaşlar, ben Osman, yani Android oyunda. Bugün arkadaşlar Survivor iki bin yirmi çekeceğiz. Yanımda Sinan var.
Evet arkadaşlar, ben de Teko Juniors'tan ben Sinan. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi evet arkadaşlar, Osman Yiğit yerini aldı. Hazırsan başla diyorum Osman Yiğit. Başladık arkadaşlar. Şimdi Osman Yiğit ilerliyor. Osman Yiğit ikinci parkura geldi arkadaşlar. <laughs> Yiğit geliyor. Şimdi arkadaşlar <laughs> Osman Yiğit gidiyor. Zıpladı ve finale geldi arkadaşlar. Osman Yiğit atamadı. <laughs> Atamadı arkadaşlar. Atamadı arkadaşlar. Şu aradan geçirmesi lazım. <laughs> Arkadaşlar atamıyor. Attı arkadaşlar. <laughs> Bir tane kaldı. <laughs> Arkadaşlar halen bir tane kaldı. Atamadı arkadaşlar. Büyük bir şanssızlık var Osman Yiğit'te. Ve attı arkadaşlar. Sıra Sinan'a geçiyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi hazırlanıp geri geliyoruz.
Evet arkadaşlar, sıra Sinan'da. Evet Sinan, başlayabilirsin. Evet, ikinci parkura geldi. Evet, sopaları aldı. Evet. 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 Atamadı. Birincisini attı. Attı. Evet, Sinan da bitirdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanallarımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Sonra bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Even get to cross.